Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün yine kullandığım aletler kısmı için bir video çekiyorum size. Sizlere Instagram'dan sormuştum ve geri dönüşlerde böyle bir video çekmem gerektiğini anladım. Bugünün konusu kullandığım testereler, manuel el testereleri arkadaşlar. Bunların hepsini mümkün olduğu kadar size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki kendi kullandığım gibi ve kendi bilgim dahilinde anlatmaya çalışacağım. Başka türlü kullanımları ya da bilmediğim başka hususlar varsa bu testerelerle alakalı yorumlara yazarsanız bilen kişiler sevinirim. Herkes de bilgilenmiş olur. Ben sadece kullandıklarımdan nasıl kullanıyorsam o şekilde bahsedeceğim size. Kesimleri videonun en sonunda gösteririm. Çünkü sürekli kes ve tekrar anlat biraz video uzayacak. Mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışacağım videoyu. Umarım sizler için işe yarayan bir video olur. Şimdi ben ufaktan anlatmaya başlayayım çünkü arkamda bir sürü testere var. Bunların birçoğu ahşap için kullandığım testereler. Aralarda metal kesmek için kullandığım testereler de var. Şöyle en yukarıdan başlayalım. Bu testere daha çok bu tarzda ya da daha kalın ağaçları kesmek için kullandığım bir testere. Kolaslar testere diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan açıyoruz ve testeresini değiştirebiliyoruz. Bunun yerine diş sayısı daha farklı testereler de takabiliyoruz. Yani değiştirme yapabiliyoruz. Kullanacağımız malzemeye göre testeresini alıp takabiliyoruz. Değişebilen bir testeresi var. Ben bunu genelde dediğim gibi büyük kütükler kesmek için ya da çok nadir de olsa yutong kesimlerinde, karton piyer kesimlerinde falan kullanıyorum. Yutong kesimlerinde de gayet iyi oluyor. Ama testeresini ona göre almanızı tavsiye ederim. Bu görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir testere. Hemen altında şöyle göstermek istediğim hem metal kesmek için olan hem de uçları değişen ve ahşapta da kullanabileceğiniz testereler var. Bunu genelde ben metal kesmek için kullanıyorum. Ağızları değişebiliyor. İstediğiniz testere bıçağına takabiliyorsunuz bunlara da. Bunlar da gayet kullanışlı testereler. Bu da küçük olan bir versiyon. Buradan gevşetip bu aradaki testere bıçağını çıkartıyorsunuz ve yerine isterseniz metal, isterseniz dekupaj uçları gibi olan testereler, ahşap için testereler takabiliyorsunuz ya da kıl testere uçları da takılabiliyor buraya uygun bir şekilde alırsanız. Sadece çentikli olmasına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bunlar bu çentiklerden buraya oturuyor ve daha sonra germesini o şekilde yapabiliyoruz. Bunlar da kesim yaparken dikkat etmemiz gereken kısım şu. Bu açılar kadar girebiliyoruz arkadaşlar. Daha fazlasını da kesim yaparken yamultmak zorunda kalırız. O yüzden böyle testereler kullanacağınız zaman buna dikkat edin. Şu aradaki mesafeler işinizi yapmanıza engel olmasın. Ama genelde metalde kullanıldığı için çok da fazla sıkıntı olmuyor. Bunları da yerine koyayım.
Şimdi gelelim bunun yanında yine değişebilen ağızlı. Gerçi bütün testerelerin ağızları değişiyor ama şöyle küçük bir testerem daha var. Ben bunu kıl testeresi gibi kullanıyorum. İnce ahşaplarda biraz kavisli kesimleri yapabilmek için kullanıyorum. Yine aynı formatta buradan gevşetip yine buradaki ucu değiştirebiliyoruz. İstediğimizi takabiliyoruz. Bunun böyle bir set gibi satılıyordu bu. Bir sürü uç takma imkanı var buna da. Bu da böyle bir testeremiz. Hemen yan tarafa geçelim. Şöyle küçük bir tane testere var. Bu da Rox'un bir testeresi. Roxwood'un bir testeresi. Gayet keskin bıçak gibi bir testere. Oygu testere olarak da kullanabiliyor. Karton piyer kesmek için de kullanabiliyorsunuz. Ya da ahşap işlerinde de gayet keskin bir şekilde hızlı bir kesim yapabiliyorsunuz bunda da. Hem çok ucuz bir testere hem de bayağı keskin ve iyi bir testere bu da. Yine şu kısımlardan vidalarını çıkartıp testeresini değiştirebiliyorsunuz ama değiştirmeye bile gerek yok. Köreldiği zaman yenisini almak daha mantıklı. Hemen yan tarafına geçelim. Yine büyük parçalarda ya da kalın parçalarda kullanmış olduğum böyle bir testere var. Pala testere de deniyor bunlara. Bunların birçok versiyonu var. Hatta şuradaki de bir pala testere. Bunu da göstermiş olayım size. Bu da pala testere olarak geçiyor ama aralarındaki farkı görebiliyorsunuz. Bu biraz ince, bu biraz daha kalın. Bu çok eski bir testere bu arada. Bunun da kesimini gösteririm size. Ama dişleri bayağı körelmiş durumda. O yüzden de çok sağlıklı bir kesim yapar mı keserken görürsünüz. Yine de şu tarz ahşap saplılarda bayağı iş görüyor. Özellikle düz kesimlerde ya da kalın malzemelerde. Bu daha üst düzey, daha kaliteli bir testere. Bunu bir de aynı zamanda bu tarzda kesim aparatları kullanırsanız, bu da Rox'un bir kesim aparatı. Bunun arasına koymuş olduğunuz ağaçları da rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz bu uzunluğundan dolayı. Dibe kadar da iniyor. Ama genelde ben büyük parçaları kesmek için kullanıyorum bunu da. Diğer bir testereye gelirsek o da bu oygu testere olarak geçen testere. Bunu çok eskiden almıştım ben. Hala bayağı iyi bir durumda. Aldığım yerde bir yapı marketti. Oygu testere olarak da geçiyor. Budama testeresi olarak da geçiyor. Hatta bunun sap kısmına ben yeni bir sap yapıp daha kullanışlı bir hale getirmeye çalışacağım büyük ihtimal. Bu tarz testerelerle de ince dalmalar, mesela atıyorum bir yer kesip de onun içerisine, hatta şuranın içerisine bile girebiliyor. Buradan bir kesit alabiliyorsunuz ya da işte karton piyeri kesmek için gayet kullanışlı testereler. Dediğim gibi budama için de kullanılan testereler. Bunu da yerine koyalım. Ve hemen bir altındaki budama testeresine geçelim. Bu benim daha çok kamplarda ve bahçede budama işleri yaparken kullandığım bir testere. Yine aynı şekilde buradan testereyi çıkartabiliyoruz. Ve rahat bir şekilde yan tarafına konup şöyle bir şekilde de taşıyabilirim. Ya da bunun bir kılıfı da var. Onu da göstereyim size. Şunu bir yerine yerleştireyim. Hemen şurada kılıfı. Bunu ben bu şekilde içine koyup Şuradan da belime asıp rahat bir şekilde bahçede gezerken falan çıkartımından kullanabiliyorum. Bu da böyle bir testere. Evet. Şimdi üst tarafta bir de şu testere var. Bu da çok eskiden bir yapı marketten aldığım bir testere. Markası da Vicent. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama zamanında almıştım. Bunlar sırtlı testereler. Elimde böyle bir tane daha üst düzey bir testere daha var. Bu da Japon testere ama bu da sırtlı bir testere. Sırtlı testereyi niçin kullanıyorum? Bunun gibi aparatlarda görmüş olduğunuz gibi dibe kadar inmiyor. O yüzden bunlar da kesim yaparken gayet kolaylık sağlıyor. Tabii ki bunları biraz ince işçilikler için kullanıyorum. Bu çok eski olduğu için artık dişleri bayağı gitti ama hala kesiyor. Onun için bunu aldım. Burada bir Japon testere olarak geçiyor. Suizan markasının bir testeresi. Zaten orijinal Japon yapımı. Japonya'da yapılmış bir testere. Ve bunlar çok keskinler ve çok iyi kesiyorlar. Hatta şöyle yapalım. Bu Japon testereleri, elimdeki bütün Japon testereleri göstereyim size. Şuradan şöyle. Bu da bir Japon testere. Yine bu da aynı şekilde. Hepsinin bir kullanım amacı var arkadaşlar. Hatta şu da bir Japon testere. Şimdi bütün Japon testereleri burada anlatayım size. Şu birazcık daha ucuz KWB markası Woodpecker diye geçen bir testere. Bu diğerlerinden daha alt segment bir Japon testere ama bunun da kesimi gayet iyi. Çift taraflı, bu tarafta kalın dişleri var, bu tarafta ince dişleri var. Esnekliğe de sahip. Düz kesimler için pratiğiniz yoksa çok tavsiye etmiyorum ama herhangi bir eğimli kesim ya da hızlı kesim için kullanabilirsiniz. Yine böyle aparatlarda da kullanabilirsiniz bunları. Bunun dışında yine benim çok sevdiğim bir marka bu Suizan. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Yine Suizan'ın bir Japon testeresi. Bu da aynı biraz önce gösterdiğim gibi çift taraflı. Bu tarafta daha kalın, bu tarafta daha ince dişleri var. Yine birçok kesimde kullanmak için ideal bir testere. Bu da esnek yapıya sahip. Dolayısıyla bir yere koyup şu şekilde de kesimler yapabiliyoruz. Yani düz yüzeylerde de kesimler alabiliyoruz. Özellikle düz bir yüzeyde çıkıntı olan bir yere kesmek istersek çok işimize görüyor bu esnek testereler. Bu da Japon testerem. Bunun formatı biraz daha farklı. Tek tarafında dişleri var ve aynı zamanda çeliği onlarınkinden birazcık daha sert ve daha stabil kesimler yapmayı sağlıyor. Bu açısı sayesinde de hizalamada da kolaylık sağlayan bir testere.
Bunu da buraya koyalım ve gelelim en baştaki göstermiş olduğuma. Bu da aynısının sırtlı olanı, sırtlı testere olarak geçiyor. Yine dediğim gibi böyle kullanımlarda da ideal bir şekilde kullanabiliyoruz. Onun dışında da dümdüz kesim yapmak istediğimizde ve bu testereyi kullanmak istediğimizde sırtından dolayı hiçbir bükülme olmadığı için rahat bir şekilde ince detay çalışmalar yapabiliyoruz arkadaşlar bu testerelerde de. Şöyle söyleyeyim, bu tarz testereler hakkında tabii ki birçok marka var ama benim kullandığım bu. O yüzden bunun üstünden gidebilirim. Yani biraz sonra videonun sonunda kesimleri de görürsünüz. Ekmek keser gibi tahta kesiyorlar. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da detaylar için ve yüzeyde kesim yapacağım durumlar için kullanıyorum. Kamera keserken göstereceğim mesela bunu size videonun sonunda. Yani jilet gibi kamerayı kesiyorum ve dümdüz bir yüzey elde etmiş oluyor. Onun üzerine de bir zımpara yaptığım zaman bütün çıkıntıları gidermiş oluyorum. Daha çok detay işler için kullandığım çok esnek bir testere. Çok da iyi kesiyor. Yine bu da çift taraflı. Bir tarafında kalın, bir tarafında da ince olan kısmı var. Daha böyle minimal kesimler için kullandığım bir testere. Burada el hızarı olarak da geçen, bol testere olarak da geçen bir testeremiz var arkadaşlar. Bu testerenin yine buradaki testere bıçağı değişiyor. Ama bunun özelliği şu. Bu ahşaplar gevşeyebiliyor ve testere istediğimiz yöne dönebiliyor. Şöyle şuradaki parçayı biraz gevşeteceğim. Ve size anlatabilmiş olacağım. Yeterli mi? Evet, yeterli. Daha da gevşetebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi testereyi sağa sola hareket ettirerek başka açılarda kesimler yapabiliyorum. Örneğin şimdi şöyle düz bir kesimini göstereceğim size videonun sonunda. Bu şekilde tutup düz bir şekilde normal şerit testerede şöyle bir kütüğü düz bir parça çıkarmak için de kullanabiliriz. Onun dışında çapraz bir şekilde tutup çapraz kesim de yapabiliriz. Yine dik bir hal getirip düz kesimlerde de kullanabiliriz. Dediğim gibi şu açıya kadar kesimini yapabilirsiniz. Ama yan bir şekilde yaptığınızda, ki benim için bunun kullanım amacı bu, daha güzel filatolar diyorum ben ona, daha güzel düz parçalar çıkarmak için kullanıyorum. Şu şekilde ahşabın üstünden gittiğimde parçayı çıkartabiliyorum. Bunun da markası Roxwood. Gayet kullanışlı ve işlevine göre kullanıldığında çok etkili bir testere. Bir de en son olarak bahsedeceğim kıl testereler var. Kıl testerelerde detay kesimler için kontroplak gibi ince parçaların kesimleri için kullandığımız testereler. Uçları değişebilen ve bu kıl testerelerin de mesela her yönü testere olanları da var, böyle düz olanları da var. Sadece tek yönün testere olarak kullanıldığı bıçakları da var, böyle testereleri de var.
Çok taraflı olanla her yöne doğru hareket ettirebiliyorsunuz. Ama bu tarz olanla testere kısmının olduğu tarafta ilerletebiliyorsunuz. Dediğim gibi bunun da kesimini göstereceğim sonunda. Ama şöyle ince parçalar ve şu şekilde geçişler yapabilmek ve detaylı kesimler yapabilmek için kullandığım bir testere. Bakıyorum başka testerem kaldı mı kullandığım, göstermediğim. Herhalde kalmadı. Tabii ki bu gösterdiğim testerelerden bazılarını, örneğin şu kolaslar ve yukarıdaki demir testeresi gibi testerelere her türlü uçlar mevcut. Her türlü testere uçları mevcut. Yani ahşap da kesebilirsin, masif ahşap da kesebilirsin, sunta da kesebilirsin. Yine ince bir uç takarak dediğim gibi ince parçalar, kontraplaklar vesaire de kesebilirsin. Ben daha ince testere uçları takarak ısıtıp onları strafor falan da kestim bunlarla. O yüzden de alacağınız testereyi hangi amaçlarla kullanacaksanız ona göre almanızı tavsiye ederim. Ben de bu kadar çok olmasının sebebi şu: her türlü malzemeyi kesiyorum. Detay çalışmalarda da kaba kesimlerde de kullanmak için bunlar bana gerekiyor. Tabii ki testere makineleri de kullanıyorum. Hatta işleri hızlandırmak için çoğunlukla makinalarla çalışıyorum. Ama tabii ki her zaman her yerde makinede olmuyor. O yüzden detaylarda özellikle yavaş yavaş gitmem gereken yerlerde bu testereleri tercih ediyorum arkadaşlar. Umarım kullandığım testerelerle alakalı az da olsa size bilgi verebilmişimdir. Şimdi ben anlatımı bırakıyorum ve testerelerin nasıl kesim yaptığına dair ufak tefek görüntüler sizlerle paylaşıyorum. Çok da uzatmadım. Bütün hepsini tamamen kesmeye çalışmadım. Çünkü video çok uzamasın diye. Ufak da olsa nasıl keskinlikleri olduğunu, nasıl kullanıldığını görürseniz bence sizler için çok daha faydalı olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum ve kesimlerle sizi baş başa bırakıyorum.